Bilgisayar toparlama rehberimize hoş geldiniz arkadaşlar. Size bu konuda işlemcimizin soğutulması için hangi fan tipini seçeceğimizi anlatacağım arkadaşlar. Fan tipleri 7'ye ayrılır arkadaşlar. Fansız pasif soğutuculu tipler, fanlı pasif soğutuculu tipler, kule tipi pasif soğutuculu fanlı sistem, kule tipi çift fanlı bakır borulu soğutucu, kule tipi 3 fanlı bakır borulu soğutucu, RGB yani RGB kule tipi fanlı soğutucular ve sulu tip sıvı soğutucular olmak üzere 7 tipe ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi bu önümüzde duran iki soğutucu fan bu kule tipli arkadaşlar. 6 bakır borulu gördüğünüz gibi. 6 bakır kule tipli. Bu da Intel'in sıradan işlemcilerin içinde çıkan fanlı alüminyum soğutucu arkadaşlar. Tercihimizi kule tipi seçeceğiz ama 8 borulu olması gerekiyor arkadaşlar. 8 borulu olursa daha iyi soğutma verimi alacaksınızdır. Macun kalitesi de tabii ki önemli. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz.